Uyuduğunda başlayan ama asla sadece uyurken yaşanmayan bir simülasyona gireceğiz. Çünkü belki de en büyük gerçeklik gözlerimiz kapalıyken ortaya çıkar. Gözlerini kapatıyorsun ve kendini tanıdık ama tuhaf bir dünyada buluyorsun. Bir sokakta yürüyorsun ama binalar eğilmiş, gökyüzü mavi değil. Ve bir ses sana tanıdık bir şeyler fısıldıyor. Gerçek mi bu? Yoksa yalnızca zihninin bir oyunu mu? Her gece milyonlarca insan gözlerini kapattığında kendi beyninin yarattığı bir gerçeklikte dolaşıyor. Zaman bükülüyor, mekan anlamsızlaşıyor. Fakat duygular, o an yaşanan korku, mutluluk ya da şaşkınlık, hepsi gerçek gibi. Rüyalar yalnızca uykunun iç sesi mi? Yoksa beynin kendi içinde kurduğu devasa bir simülasyon mu? Bugün bu sorunun peşine düşüyoruz. Beynin nasıl bir evren yarattığını, rüya ile gerçek arasındaki çizginin neden bu kadar ince olduğunu araştırıyoruz. Çünkü belki de biz gündüz hayata uyanıyoruz sanarken gece asıl gerçekliğe göz açıyoruz. Gecenin en sessiz anında beyin bir tiyatro sahnesi kurar. Vücut uyur ama zihin perdeyi açar. Gözler kapalıdır içeride. Hayal gücü çalışır. Duygular yeniden şekillenir. Geçmişle gelecek birbirine karışır. REM uykusu denilen o evrede göz kapaklarının ardında hızlı hareketler başlar. EEG cihazına bağlanan bir beyin ışıltılı bir fırtınaya benzer. Dalga dalga düşünceler akar. Peki neden? Neden her gece beynimiz gerçekliğe benzeyen ama gerçek olmayan bir dünya yaratıyor? Nörologlara göre rüyalar günün anılarını düzenleyen bir bellek temizliği sistemi. Bazılarına göre ise duygularla yüzleşmenin güvenli yolu. Ama daha ileri bir teori var. Rüyalar beynin paralel bir gerçeklik simülasyonu olabilir. Yani her gece zihnimiz alternatif bir evren kodluyor olabilir mi? Bu yalnızca bir dinlenme süreci değil. Belki de evrenin bilinçli bir tekrar inşasıdır. Ve eğer öyleyse biz yalnızca uyumuyoruz. Her gece başka bir gerçekliğe doğuyoruz. Gözlerin kapalı ama bir şehirdesin. Kaçıyorsun, konuşuyorsun, hissediyorsun. Ve hepsi gerçek gibi ama değil. Çünkü o şehir, o insanlar, o hisler hepsi senin zihnin tarafından inşa edildi.
Stanford Üniversitesi'nde yapılan nörobilim deneyleri çarpıcı bir gerçeğe işaret ediyor. Rüyalar, beynin kendi üzerine kurduğu bir simülasyon olabilir. Zihin uykuda savaşır, sever, korkar, keşfeder. Ve tüm bunları hiçbir dış uyarana ihtiyaç duymadan gerçekleştirir. Peki neden? Bazı bilim insanlarına göre bu bir test. Hayatta kalmak için olası senaryoları deneme tahtası. Tehlikeye karşı nasıl tepki veririz? Yeni ortamlara nasıl uyum sağlarız? Beyin bunları gerçek hayatta değil, düşlerde simüle eder. Ama bir adım daha atalım. Beynimiz kendi gerçekliğini yaratabiliyorsa, yaşadığımız bu dünyada daha büyük bir zihnin simülasyonu olabilir mi? Belki de biz başkasının rüyasında yürüyoruz. Bir rüyanın içindesin ve bir anda fark ediyorsun. Bu bir rüya. Ama sen farkında olan tek kişisin. İşte o an simülasyonun kontrolünü eline alıyorsun. Uçabiliyorsun, mekanı değiştirebiliyorsun. Gerçeği yeniden yazabiliyorsun. İşte buna lucid rüya deniyor. Ve bilim bu deneylerin gerçekliğe dair algımızı nasıl dönüştürdüğünü inceliyor. Çünkü bu rüyalarda zihin hem sahneyi yaratıyor hem de başrolü oynuyor. Bu bizi rahatsız edici ama büyüleyici bir soruya götürüyor. Eğer bilinç tamamen yapay bir evrende daha özgür olabiliyorsa, bizim şu an yaşadığımız dünya gerçek mi? Yoksa biz de hala uyanmadık mı? Belki de gerçeklik dediğimiz şey sadece beynimizin programlandığı bir yanılsama. Ve lucid rüyalar o yanılsamanın içine açılan küçük yırtıklardan sadece biri. Hayal et. Karanlık bir mağaradasın. Sadece gölgeleri görüyorsun. Sesler yankılanıyor. Bu senin bildiğin tek gerçeklik. İşte Platon'un mağara alegorisi tam da bunu anlatıyordu. Gerçeğin sadece gördüğümüz kadar olduğuna inanmamızın bir yanılsama olduğunu. Yüzyıllar sonra Descartes bu sorgulamayı bir adım öteye taşıdı. Düşünüyorum, öyleyse varım. Ama eğer rüyadayken de düşünüyorsak, o zaman rüyadaki bende mi var? Modern nörobilim bu kadim sorulara MR görüntüleri ve EEG sinyalleriyle yaklaşmaya çalıştı.
Ama her deneyin, her ölçümün sonunda bir gözlemciye, yani bilinçli bir zihne ihtiyaç vardı. Bilim bile bir noktada bilinç olmadan ilerleyemiyordu. Rüyalar bu noktada karşımıza çıktı. Sadece uykunun değil, gerçekliğin sınırlarını da bulanıklaştıran bir alan. Çünkü bazılarına göre rüyalar yalnızca bilinçaltının artıkları değil. Tam aksine gerçekliğin doğduğu yer olabilir. Belki de dünyayı rüyada olduğumuzdan daha az biliyoruz. Ve belki de uyanmak sandığımız kadar basit değildir. Bir an düşün. Gözlerini açtığında gerçekten uyanmış oluyor musun? Yoksa sadece bir başka katmana mı geçiyoruz? Rüyanın içinde rüya gördüğünü fark etmek mümkünse, bu yaşadığın gerçeklik de bir üst katmanın simülasyonu olabilir mi? Beyin kendi evrenini yaratacak kadar karmaşık bir yapıysa ve o evrende acı çekebiliyor, sevinç duyabiliyor, anlam arıyorsak hangi katman gerçek? Belki de hepimiz bir başkasının zihninde şekillenen sonsuz bir anlatının karakterleriyiz. Ve belki de uyanmak sandığımız şey sadece başka bir simülasyona geçiştir. Şimdi gözlerini açtın. Ama sor bakalım kendine. Gerçekten uyandın mı?